Hepinize tekrar merhabalar. Ben öğretmen Kutlay Akdoğan. SolidWorks'te montaj video serimin yirmincisine hoş geldiniz. Bu video dersimde sizlere oluşturmuş olduğumuz montajların montaj ve demontaj görünümlerini, diğer bir ifadeyle patlatma görünümlerini nasıl oluşturabileceğimizi anlatmaya çalışacağım. Bundan new diyerek başlamıyoruz. Ben size hazır montaj verdim. O montajı açarak uygulamamızı sürdüreceğiz. Bu sebeple Open, aç butonuna bastım. Burada kullanacağımız parçalar ve montaj dosyası patlatma görünümü dosyası adlı klasör içerisinde bulunmakta. Bu klasör içerisinde montaj açacağımızı bahsetmiştim. Buradan patlatılmış görünüş montaj sıfır bir montaj dosyasını Open diyerek, aç diyerek açıyoruz. Evet, hazır bir montaj dosyamız var. Konumuz patlatma görünümleri. Ama patlatma görünümlerine geçmeden önce görmüş olduğunuz gibi buradaki civata türündeki bağlantı elemanlarını kullanmadım. Hem bu konuyu hatırlamak bakımından bunu tekrar oluşturalım ve daha sonra da patlatma görünümlerine geçelim arkadaşlar. Önce buraya e, akıllı bağlantı elemanları kullanmak istiyorum. Yani Smart Fasteners. Bunu kullanabilmek için öncelikle SolidWorks Add-ins içerisindeki SolidWorks Toolbox'ı, araçlarımızı aktif hale getiriyoruz. Öncelikle şuradan Assembly'ye geçelim. Şunu yapıyorum arkadaşlar. Kapağı değil de kapağın içindeki delik yüzeyini seçiyorum. Ve daha sonra akıllı bağlantı elemanlarını çalıştırıyorum. Bu uyarının tekrar gelmemesi için burayı onayladım, check'le OK diyorum. Akıllı bağlantı elemanlarını çalıştırdığımda otomatik olarak buraya uygun civatayı yerleştirmiş oldu. Daha doğrusu buradaki dört deliğe e, civatayı yerleştirmiş oldu. Kullanılan ölçü birimi inç e, birimi olduğu için e, civatamız da e, inç ölçü cinsinden e, tespit edildi. Bu bir sorun teşkil etmiyor. Burada sadece civata boyunu belirlemek için önden bakıyorum.
Görünümüm arkadaşlar arka çizgileri görebilecek biçimde değiştirdim. Vermiş olduğu civatanın boyunun çok fazla olduğunu görüyorum. Öncelikle buradaki Auto Update Length kısmını, otomatik boy kısmını, çekini kaldırıyorum. Ve civata boyumuz bir inçmiş. Ben bunu sıfır nokta beş inç olarak küçültüyorum ki şu an bize bu yeterli. Onay verdim. İzometrik baktım ve görünümü tekrar eski haline getirdim. Böylece üst kapağı e, civatalamış olduk. Şimdi yan kapakları aynı işlemi yapacağım. Yine yaklaştım, iç deliği seçtim. Tekrar akıllı bağlantı elemanlarını çalıştırıyorum. Yine aynı şekilde buraya istediğim e, civatayla bağlantıları yapmış oldum. Yine burada boyla ilgili bir sıkıntım var. Yandan baktığımda civatanın ta buradan çıktığını görmektesiniz. Ben yine bunu kısaltacağım ama görünümü arkadaşlar yine arka çizgileri görebilecek biçimde değiştirdim. Buradaki Auto Update Length'i, otomatik boyu yine kaldırdım. Şuradaki oktan tutuyorum. Civatamın boyunu şu şekilde belirliyorum sürükleyerek. Bu da yine sıfır nokta beş inç boyundaymış. Onay verdim. İzometrik baktım. Yine görünümü eski haline getiriyorum. Diğer taraf için buradaki oluşturduğum civataların aynalamasını yapacağım. Bunun için Linear Component Pattern altından Mirror Components'ı seçiyorum. Aynalama düzlemi olarak şuradan unsur ağacımı açtım. Yatak adlı parçamı açıyorum. Bunun ön düzlemini kullanıyorum. Aynalanacak unsurlar için burayı kapattım. En alt kısma geldim. Smart Fasteners, akıllı bağlantı elemanlarını şuradaki oku açtım. Bu civatayı ve çoğaltmayı seçiyorum. Ve onaylıyorum. Böylece diğer tarafa da bu civataları aynalamış olduk. Son olarak şuradaki bağlantılar için de yine aynı işlemi yapacağım. Yine yaklaşıyorum. İç deliği seçiyorum. Akıllı bağlantı elemanlarını çalıştırdım. Yine buraya bir civata atadı bu deliklere. Fakat bu şekilde altı köşe başlı civata istemiyorum. Bu şekilde bu havşa yuvası içerisinde kullanılamaz. Bunun için arkadaşlar değiştirmek için buradan Edit Grouping'i tıklıyorum. Grup birin yanındaki artıyı açtım. Seri birin üzerine gelip sağ tuşa basıyorum. Change Fasteners Type, akıllı bağlantı elemanını değiştir diyorum.
Burasını ben metrik olarak delmiştim. O yüzden de inç sisteminden çıkıp I S O'yu kullanıyorum. Bolt and Screw, civata ve vidalar buraya geldim. Buradan Hex on Socket'ı seçtim. Buradan da Hex Socket Head I S O kırk yedi altmış ikiyi seçiyorum. Onay veriyorum. Evet, istediğim e, civata tipini verdi. Civata boyuna yine bakmak için şöyle karşıdan e, baktım ve görünümü yine değiştiriyorum. Buradan bunu bir miktar çekip uzatıyorum. Bu gelen uyarı buradaki boyun otomatik uyarısı. Oradaki çeki kaldırmadığım için geldi. Sorun yok. Bu şekilde de yapabiliyorsunuz. OK dedim. Ve buradan da onaylayıp tamamlıyorum. Böylece e, bağlantı elemanlarında kullanmış, yapmış olduk. Şimdi patlatma görünümüne geçebiliriz. Patlatma görünümünü oluşturmak için assembly montaj içerisinden Exploded View butonuna basmamız yeterli. Bunun dışında unsur ağacı üzerinde Configuration Manager dediğimiz kısma geldiğimizde varsayılan kısmının üzerine sağ tuşla bastığımızda yine buradan da New Exploded View, yeni patlatma görünümü oluşturabiliriz. Ben buradan çalıştırıyorum. Şimdi şurada patlatma görünümü ile ilgili basamakları göreceğiz. İki türlü patlatma var arkadaşlar. Regular step, doğrusal patlatma. Bir de radial step, dairesel patlatma var. Radial step'i burada şu an kullanmayacağım. Bu örnekte ihtiyacım yok. Diğer kısımları da örnekleri yaptıkça açıklayacağım. Kısa bir açıklama yapma gereği duyuyorum. Bir montajı montaj ve demontaj yaparken işlem sırasını da dikkate almak lazım. Değilse çok abes şeyler çıkar. Yani burada kapağı çözmeden içindeki dişliyi çıkarmaya kalkmak gibi bir yanlış yapmamak lazım. Buna da dikkat edelim. Şimdi amacım önce üst kapaktaki bu e, civataları patlatmak olacak. Ben civataları patlatırken aynı zamanda da bunu sıkıyormuşum gibi dönme hareketi yapmasını istiyorum. Bu sebeple bu şekilde dönme hareketi yapmasını istediğim parçalarda şuradaki Rotate About Each Component Origin e, kısmını onaylıyorum. Ki dönmesini istediğim parçalar dönsün. Şimdi seçimimi yapacağım arkadaşlar. Yaklaştım. dört tane civatayı tek tek seçiyorum.
dört civatayı seçtiğimde seçimi buradan görüyorsunuz. İlk patlatmamız Explode Step bir yazıyor. Ben ne yapacağım bunu? Şu yönde, yani burada görüyorsunuz X yazıyor. X yönünde şöyle yukarı doğru çekiyorum. Çekme miktarımı şuradan ayarlayabilirim. Yaklaşık elle çektiğim için bu kadar çekmişim. Ben bunu örneğin düz bir rakam yapabilirim. altmış beş sayısı uygun. Biraz önce buraya çek atmıştık. Bunların aynı zamanda dönmesini istiyorum demiştim. Buraya da üç yüz altmış derece bir tur dönsün diyor. Bu işlemi de yaptıktan sonra tamam diyorum. Done seçeneğini bastım. İlk aşama Explode Step bir seçilen parçalarımız bu şekilde onaylanmış oldu. İkinci olarak arkadaşlar bu kapağı seçiyorum. Yine triad dediğimiz bu üç yönü gösteren sembol çıktı. Ben yine Y yönünde bunu ne yapacağım? Yukarı doğru taşıyacağım. Burada Rotate About Each kısmını seçmiyorum. Çünkü kapağın düz biçimde hareket etmesini istiyorum. Yine Y yönünde tuttum arkadaşlar. Bunu göz kararıyla uygun biçimde çektim. Buradan bu sayıyı düz yapabilirsiniz. Örneğin kırk yaptım. Y yönünde çektiğimi de buradan görüyorsunuz. Buradan da Y yönüne aşağı doğru e, bu yönü değiştirmemiz mümkün. Bu işlemi de yine done diyerek onayladım. İkinci e, patlatma işlemini de tamamlamış oldum. Bu şekilde devam edeceğim. Şimdi arkadaki e, şuradaki arkadaşlar e, mili veya dişliyi e, çıkartmam lazım. Bunu seçtim. Ama e, bunun da yine e, hareketinde bir dönme yapmasını istiyorum. O yüzden bu kısmı onayladım. İzometrik bakıyorum. Yine e, Z yönünde bunu da tutuyorum. Bu parçamı göz kararıyla şuraya bıraktım. Dönmesini istediğim için bunun da yüz seksen derece e, bu çıkma hareketini yaparken dönmesini istiyorum. Onay verdim. Daha sonra bu taraftaki dört civata için e, patlatma işlemi yapacağım. Yine bu civataların da hareket ederken dönmesini istediğimde bu kısmı onayladım. Şimdi bu dört civatayı seçiyorum. İzometrik baktım. Şu yönde arkadaşlar, X yönünde bu dört civatayı bu şekilde çektim.
Ne kadar dönmesini istiyorum? üç yüz altmış derece bir tur dönmesini istiyorum. Onay verdim. Şimdi şuradaki kapağı seçiyorum. İzometrik baktım. Z yönünde bu kapağı uygun bir yere çektim, bıraktım. Herhangi bir dönme olmayacağı için buraya dokunmuyorum. Örneğin bunda sabit bir sayı yapalım. Ya da tam bir sayı elli beş olsun. Yine buradan done dedim, tamamladım. Şimdi geldik. Ön taraftaki kapak için aynı işlemleri yapacağım. Bu dört civatayı öncelikle sökmem lazım. O yüzden bu civataları da çıkarken dönsün istiyorum. Rotate kısmını seçtim. Bu dört civatamızı sırayla seçiyorum. İzometrik baktım. X yönünde bu civataları bir miktar dışarı çıkarttım. Şurası yine tam bir sayı olsun. Bu civataları da arkadaşlar bir tur üç yüz altmış derece dönsünler. Bu işlemi yaptım. Done dedim. Bunu da tamamladım. Kapağı seçiyorum. Z yönünde kapağımızı da çektim. Uygun bir yere bıraktım. Şurayı seksen beşe tamamladım. Done diyorum. Son olarak içerideki dişliyi çıkaracağım. Bu dişlinin de çıkarken dönmesini istediğimden burayı yine işaretliyorum. Buradaki dişlimi seçtim. Z yönünde tuttum, dışarı çıkardım. elli tam sayısı olsun. Bu da yüz seksen derece dönmüş olsun. Son dedim ama şuradaki dört tane bağlantı civatamıza da aynısını uygulayacağız. E, bu civatalar için yine dönmesini istediğimden burayı işaretliyorum. Bu dört civatayı da seçiyorum. Yine izometrik baktım. X yönünde, ters yönde bu civataları da şu şekilde çıkardım. Bu da kırk milimetre olabilir. Ne kadar dönsün? Bunlar da yüz seksen derece dönmüş olsun. Done diyorum ve tamamladığımda patlatma görünümünü oluşturmuş oldum. Peki patlatma görünümünü düzenlemek isterseniz nereden düzenleyeceksiniz? Yani buradaki mesafeleri, dönmeleri tekrar ayarlama gereği duyarsanız. Bunun için buradaki Configuration Manager'a geliyorum. Şuradaki oku açıp arkadaşlar Exploded View patlatma görünümü birin üzerine sağ tuşa gelip Edit Feature dersem biraz önce oluşturmuş olduğum patlatma aşamalarına tek tek ulaşabiliyorum. Örneğin beş numarada değiştirmek istediğim kısımları değiştirebiliyorum. Ya da sekiz numarada değiştirmek istediğim yerleri, ayarları, ölçüleri değiştirebiliyorum. Bunu da buradan yapabiliyorsunuz. Yine bu Exploded View birin üzerine gelip sağ tuşa bastığınızda Collapse birleştir seçeneği var. Görmüş olduğunuz gibi birleşti. Tekrar sağ tuşa bastığımızda Explode patlat seçeneğimiz var. Bir de bunlara sağ tuşa bastığımızda birleştir fakat Animate Collapse, yani animasyonla birleştir dediğimizde şu şekilde animasyonla işlem sırasına göre birleştirilecektir. Aynı işlemin tersine Animate Explode biçiminde de patlatmayı da yine animasyonlu yapabilmekteyiz. Dikkat edin, dönme verdiğim e, parçalar dönerek çıkmakta. Bunu şöyle tekrar izlerseniz dönmesini istediğim parçalar dönmekte. Evet. Şimdi e, bunu collapse diyerek kapatalım ve bunu e, bir animasyon olarak e, sunum yapabileceğimizi düşünerek animasyon haline getirmeye çalışalım. Bunun için hareket etüt kısmını açıyorum. Burada e, bu kısma şu an detaylı değinmeyeceğim ama yapacağımız bir animasyon işlemi olacak arkadaşlar. Animasyon işlemine başlamadan önce buradaki Orientation and Camera, yani şuradaki dürbün kısmına sağ tuşa basıyorum. Disable Playback of View Keys'i seçiyorum. Burada amacım şu. Ben bu animasyonu çalıştırdığımda şuradaki büyüklüğü, görünüm büyüklüğünü ayarladığımda bozulmasın. Örneğin şu şekilde ayarladım, bozulmasın. Şimdi şurada Animation Wizard dediğimiz animasyon sihirbazımız var. Bunu çalıştırdığımızda burada üç türlü hareket var. Rotate moda e, parçayı ya da montajı döndürmek, Explode patlatmak, Collapse e, birleştirmek. Yani demontaj, montaj biçiminde. Ben döndürmeyi kullanmayacağım ama bir patlatma işlemini buradan yapmak istiyorum. Explode deyip Next dediğimde şöyle bir e, pencere karşımıza çıkıyor. Patlatma işlemini sıfırıncı saniyede e, başlatıyor. Toplam dokuz saniye sürüyormuş. Finish dediğimde şuraya baktığımızda arkadaşlar, buraya biz timeline diyoruz. E, bütün parçaların biraz önceki patlatma aşamalarını burada üçgenlerle hareketleri göstermekte. Burayı şöyle bir çalıştırırsak Görmüş olduğunuz gibi burada bu timeline'da animasyon olarak bunu gösteriyoruz. Şuradaki çubuğu tekrar başa aldım. Şimdi patlatmadan sonra, yani şu an patlatma işlemini gösterdim. Patlatmadan sonra istiyorum ki belli bir zaman, belli bir saniye sonra da tekrar toplama işlemi yapsın. Ben bunu buradaki Animation Wizard'dan yapabilirim, Collapse'e. Fakat buradan yapmak istemiyorum. Ben bunu şu şekilde yapacağım. Şu kısmı arkadaşlar, timeline'ı şuradan çekiştirip biraz ekranı büyüteceğim. Şöyle büyütüyorum. Şuradaki her bir üçgen ya da baklava dilimi bir hareket temsil etmekte. Ben faremi sol tuşuna basarak bir pencere açarak buradaki tüm üçgenleri seçiyorum. Seçildiğini renk değişimini anlayabiliyorsunuz. Daha sonra bu hareketleri kopyalamak istiyorum. Kontrol tuşuna bastım. Şuradaki herhangi bir başlangıçtaki üçgeni tutup, şimdi bakın bu dokuz saniye sürmüştü. Ben bir saniyede boşluk bırakıyorum patlatma ile toplama arasında. onuncu saniyeye getirdim, bıraktım. E, tabii biz taşımış olduk. Tekrar düzeltiyorum arkadaşlar. Kontrol tuşundan parmağımı kaldırdım. Tekrar burayı seçtim. Kontrol tuşuna basılı tutarak bırakmadan bunu onuncu saniye getirdim. Ve şimdi şu şekilde bıraktım. Şu son taşıdıklarım hala seçili. Bu aşamada herhangi bir üzerine gelip, birinin üzerine gelip e, reverse path seçeneğiyle, tersine yol e, seçeneğiyle bu hareketi tersine çeviriyorum. Yani patlatmayı yapmıştık. Reverse path dediğimde toplama işlemi yapacak. Bunu yaptığımda e, animasyonum hazır hale gelecek. Tekrar şu penceremi e, normal haline getiriyorum. Ve bu aşamadan sonra yapmam gereken şey buradaki calculate ile hesapla demek olacak. Artık şu pencereyi tamamen aşağı indirdim. Şu e, görünümü de yaklaşık şöyle yaptım arkadaşlar. Ve hesapla düğmesine basıyorum. Şu an patlatma işlemini yapıyoruz. Tabii ki ben e, tekrar toplamayı da gösterdim. Şuradaki mili de yapacaktım ama mili e, patlatma için dahil etmemişim. Sıkıntı yok. Siz uygulamanızda bu mile de bir hareket verebilirsiniz. Artık şuradaki play düğmesine bastığımda animasyonum e, hazır hale gelmiş olacak. Patlatmayı tamamladık. Bir saniye geçti. Tekrar birleştir, topla işlemini şu an yapmakta. Son olarak burada göstereceğim arkadaşlar, eğer bu animasyonunuzu bir sunum halinde birilerine, bir şirkete, bir kişiye sunacaksanız bunun için de şuradaki Save Animation kısmını basarak buradan bir video formatında istediğiniz bir çözünürlükte, boyutta bunu video olarak kaydetmeniz mümkün. Buradaki Save Animation kısmından. Evet, bir dersimin daha sonuna geldim. Umarım faydalı olmuşumdur. Bir başka dersimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.